Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Demios. Bugün sizlerle uzun aradan sonra bir oyun göstermek istiyorum ki bu bir Android oyunu olacak. Açıkçası günümüzde çok fazla Brawl Stars sevenler gördüm ki Brawl Stars çok oynayan kitlesi çok fazla var. Ben de ona yakın belki kendi açımdan Brawl Stars'tan daha iyi düşündüğüm bir Brawl Stars benzeri bir oyunu göstermek istedim sizlere. Umarım izlerken keyif alırsınız. Oynarken ben cidden keyif alıyorum bu oyunu. Yani mekanikleridir, gerek çizimleridir. Çok hoşuma gitti anime tarzı olduğu için. Bakalım. Benim gibi beğenecek misiniz? Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada skill'lerimiz var. Bunu atıyoruz böyle fakat gitti gitti. Bu şekilde Brawl Stars'taki kutuları kırıp kasılıp birinci olmaya çalışıyoruz. Mantığı birebir aynı. Tek iyi yanı bence mekanikleri olsun, tarzı olsun benim çok hoşuma gitti. Bence Brawl Stars'tan daha iyi olabileceğini düşündüğüm bir oyundu. <laughs> Umarım bunu dediğim diye linçlenmem. Ama cidden görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Böyle olmaz kral bu işte. Bakın şu gördüğünüz o kırmızı şey var ya, ona değdiğiniz sürece boyunca bir şey oluyor. Alan kırılıyor falan, böyle bir şeyler oluyor. Bu arada ben ADC aldığım için çok kırılgan çar bu. O yüzden hani almanızı tavsiye etmem abi kesinlikle. Cidden çok kırılgan çarlar çünkü bunların hepsi. Tabii ADC için diyorum bu arada. Tank olan hasar vuran çarlar da çok fazla var. Ölmeyin, ölmeyin, lütfen ölmeyin, lütfen ölmeyin. Hayır. Lan. Şu adama takarsam aslında güzel olabilir. Lan git. <laughs> Git. Kanka git. Yani mesafeden vuralım abi bu şekilde. Vuramıyorum çünkü neden? Adam menzilden çıkıyor çünkü. Yani bu şekilde kayıt yapabilirsiniz. Ben öldüm bu arada ya. Bu adam paramparça ediyor arkadaşlar. Ah, tamam, ben burada birbirine taktım. İnşallah ölürler.
Bırak beni bırak. Allah kaç geliyor. Oğlum o ne? Şu an can havliyle savaşıyorum arkadaşlar. Ya oğlum bana benim paramparça baksana şuna ya. Merhaba saldırısı. Hayır, yan skill attım ya, elim kaydı. Ha ha, birinci oldum. Oğlum hiç beklemiyordum bu arada. Abi bayağı iyi bu arada. Ben oyunun ismini zaten size göstereceğim abiler. Beyler bayanlar. Harika bir oyun abi. Çok süper bir oyun bence. SKDA 000. <laughs> Fena bence. Ya umarım bu arada sesim gelmiştir. Ben şimdi oyun sesini tamamen kapatıyorum arkadaşlar. Sesim gelmemiş diye. Çünkü bilmiyorum şu an sesim net mi geliyor, gelmiyor mu? Tam kapatayım. Kapatmam garanti olsun. Şimdi arkadaşlar bu abimizi, ablamızı pardon. <laughs> Bu ablamızı gördünüz. Farklı bir şey alacağım ben şimdi. Şu bakın bu tank ama hasar gerçekten çok OP bir çar. Ama bunu göstermeyeceğim. Ben çok sevdiğim favori karakterimi göstereceğim. Bu arada belki oyunu bilenler vardır. Zaten direkt reklamını vermişlerdi. Ha evet, Zeno. Bu karakteri sevmem nedenlerinden biri abi. Garen gibi dönebiliyorsunuz. League of Legends'daki Garen gibi. Hasar karakteri ve gerçekten havalı bir tipi var. O yüzden hoşuma gidiyor. Tavsiye ederim yani. Tek sorun erken oyunda yani kutu kırmadan pek bir şey yapamazsınız bu karakterle. Bazı karakter ilk başlarda kutu kırmadan da birazcık hasar verebiliyorsunuz. Ama bu onlardan biri değil. Her neyse. Bu arkadaşlar Shattered Dimension kaldığı yerden devam edecek. Şöyle ben Shattered Dimension'ı oynarken abi şey oldu. Bir hata verdi. Silmek zorunda kaldım oyunu. Tekrardan yükledim. Bir de hani o sırada işe gidiyorum ki hala da işe gidiyorum. Hani ondan kaynaklı olaraktan biraz yorgun oluyorum. Pek vaktim olmuyor açıkçası. İşte bir iki el atıp çıkıyorum hani bilgisayar oynayacak bir kanala video çeker halim olmuyor. Yorgun oluyorum. Ama elimden geldi tekrardan can tutmaya çalışıyorum. En son sanırım 2 ay önce mi ne yapmıştım ben kanala video. Onların işten kaynaklı olarak yorgun olmam vesaire vesaire. Hani sürekli 12 saat çalışıyorum hani. Şimdi güvenlik arkadaşlar 12 saat çalışıyorum ve gerçekten kafam çok yorgun oluyor. Zaten haftada bir kere falan arkadaşlar buluşuyorum. Diğer gün ya dinleniyorum ya da bizimkiler vakit geçiriyorum ailemle vesaire vesaire.
Ya da işte kız arkadaşımla falan buluşuyorum. Ama onun dışında hani çok bir video çekebilecek halim olmuyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Belki hani seriyi bekleyen çok arkadaşım vardı Shattered Dimension'ı. Ki hani anlayabiliyorum sizi. <laughs> Umarım bana kızmazsınız. Nedeni bundan kaynaklıydı ama elimden geldiğince tekrar ve tekrar çok sürekli olmasa da video atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdiden söyleyeyim dostlar. Ona göre lütfen takipte kalın. Abiler bakın bu çarın özelliği şu abi. Dönüyorsunuz böyle. Döne döne vurabiliyorsunuz. Bitti mesela bu adam. Kaçmasaydı bitmişti. Şuraya bir hemen kayarsam çok harika olacak. Hadi şu etrafındaki yuvarlak dolunca arkadaşlar siz yan tarafı ışınlıyor. Bilginiz olsun. Bakın şimdi hop. Bitti. Bitti. Ondan sonracığım abi geliyorsunuz böyle. Dur dur dur. Ya ama var ya oğlum sen var ya. Hakem şikeci abi. Ben kabul etmiyorum bu hamleyi. Şimdi bu adam beni kesecek. Niye kesecek? Çünkü onu attılar skill'leri. Anlatabiliyor muyum derdim. Hop. Şöyle bir kaçalım. Kaçamadım. Tamam şimdi alabilirim. Dalmasam daha iyiymiş. Kaçıyorum abi. Hayır hayır hayır. Allah. Sonra kanka. Sonra kanka. Sen şaka yapıyorsun. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Abi ne yapıyorum ben? Şaka gibi, şaka gibi. Abi şaka gibi. Kafayı yersin. Alana öldüm. Abi. Abi arkadaşlar inşallah hani emote falan oraya gelmez bu oyuna. Emote falan atarlarsa ben kafayı yerim gerçekten bu tarz durumlarda. Mal gibi sıkıştım. Mal gibi oynadım. Hani kusura bakmayın gözlerinizi kanattıysam. Bu arada ara ara Android oyunların videosunu atacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. League of Legends videoları falan da atmaya çalışacağım elimden gelince ama hani eskiler çok atamayacağım. Onu söyleyeyim şimdiden. Eskiden gene çok atmıyordum ama gene şu anki halime göre daha fazla atıyordum. Ama gene hani ortalama bir şey olacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Hadi arkadaşlar bu sefer birinci oluyoruz. Birinci olmayı dövüyoruz. Geldik abi. Ha bu arada sesim bok gibi geliyorsa arkadaşlar. Yeni kalktım. <laughs> Ondan kaynaklı olaraktan. Ha, ondan kaynaklı yanisi. Şöyle kaçalım pat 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 pat. Vur keke. Piçu. Tamamdır. Canla başla hafif tankımıza kazalım. Saldırı ver.
Ha bir de arkadaşlar bunu oynarken şey yapmanız gerekiyor. Hani Brawl Stars gibi spamlayamıyorsunuz skill. Çünkü spamladığınızda spamlayamıyorsunuz çünkü öyle bir özellik yok. Mesela bakın şu çevre alanı gördünüz değil mi? Daire var karakterin etrafında. Ben elimi çektim şu an vuruyorsunuz. Bak vurdum kaçtım, vurdum kaçtım. Bu şekilde oynanıyor bu maalesef. Yani Brawl Stars gibi hani arda arda vuramıyorsunuz. Öyle bir sorun var arkadaşlar. Buradan kayalım hemen. Hani daireye gelecek adam vuracaksınız, ilerleyeceksiniz. Yani o şekilde. Belki bu benim için daha iyi olabilir. Benim gibi oyuncular için. Bir yandan sevilmiyor olabilir ama bence güzel bir mekanik. Ben seviyorum bunu. Bekliyorum mesela bak buraya. Alalım onu biz. Alamadık. Ama kanka böyle oynanmaz bu oyun, bilgin olsun. Bak hala bırakmıyorsun beni. Bekten geldim hani ben hasar yersem o da hasar yesin. Trade'de bari öne geçeyim de. Alma abi onu, niye alıyorsun ki sen? Sana mı bıraktık onu biz? Niye alıyorsun ki? İkili çalıyor yavşak oğlu. Aha. Sen gel bakalım şöyle. Aha gel gel. Kanka öldün, hayırlı olsun. Kanka öldün. Piu. Bu arkadaşlar şu gördüğünüz sağdaki hani bu şu bekleme süresi olan 16 saniye olan yanındaki saldırı hızınızı artırıyor. Bilginiz olsun diyebiliyorum ben. Öyle öyle vuruyorsunuz işte. Bakalım şimdi baş başa kaldık. Kritik şans. Yapma kral. Sen nasıl kapışacağız biz? 2. Ver ver ver. Hop. Aldım ben bunu, kritik vuruş. Evet, bu yavşakla baş başa kaldık. Kesinlikle oyunu kesecektir bu arada. Hasarı çok iyi. Tamam, şimdi belki trade'e girip alabilirim. Abi adam o kadar tank ki. Hani vuramıyorsunuz abi. Çok sinir bozucu. Peki şöyle bir şey yapsam. Bu bana daha erken hasar yese. Hadi lan 2 level alacak mıyım? Mis attı, mis attı. Hayır. <laughs> Alan öldü gene. <laughs> Abi çok eğlenceli ya gerçekten. Arkadaşlar en sevdiğim çarı gördünüz. KDA 1-0 0 <laughs> Gayet iyi bence. Yani güzel bir oyun gerçekten. Tavsiye ederim. Ondan sonra bakın şimdi tank olan karakteri size göstermek istiyorum. Vulcan'ı hiç oynamadım. Şu Walter Vulcan abimizi oynayayım ya da cinsiyetsiz abim neyse işte abi. Abim bilmiyorum. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Biraz daha tank ama hasar vuran bir abimiz. Bence seversiniz.
Bundan sonra da bir Vulkan oynayayım arkadaşlar. Son videoyu bitireyim. Çok uzun olmasın. 15 dakika olsa yeterli ya. 15-16 dakika olsa yeterli bence. Android oyun için geçerli olan süre iyi bence. Oh. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bu da uzakçı. LoL'deki Urgot gibi düşünebilirsiniz abi. Ama uzakçı gibi. Yani düz vuruş. Urgot'un düz vuruşu. Bunun düz vuruşu gibi bakın. Şu an bıraktım. Kendi vuruyor. Bu arada bu oyun ücretsiz abi. Hani gerçekten süper bir oyun abi. Hani Brawl Stars zamanı çok oynadım ben. Bir sene 2 sene oynamıştım. Tabii kardeşim daha çok oynuyor yani ben. O manyak olduğu için oyun. Ben çok sıkıldım bir süre sonra sildim sonra vesaire. Ama aylar yıllar sonra direkt bana bildirmişti, bakın şu oyun çıktı diye. İşte bunu ben şey yapmıştım arkadaşlar. Bu hani Google'da falan şey yapıp Play Store'da oyun çıkınca haber ver sekmesi var ya, basıyorsunuz abi. Oyun çıkınca size haber veriyor ve ondan sonra işte rahat rahat çıktığı zaman oynuyorsunuz. Oo, bu biraz sakat oldu. Hemen şuradan riske girmeden kaçalım. Sen bu adam nasıl tank vurabilir ya gerçekten. Yani tank eriten bir ADC yani gerçekten o kadar iğrenç bir şey ki öldüm ben mesela. Ne bu şimdi? Gerçekten çok kötü oldu bu ya. İşte bu tank olayların bu sorunu var abi. Hasar olmuyor. Ama hani uzun süre dayanabiliyorsunuz. Oyun sonunda biraz hasar artıyor ama o yavşak var ya, o lazer atan yavşak. Eritti gitti abi onu, o yüzden. Ya kıyamam tipe bak ya, bak nasıl büzüşüyor tipi. Allah'ım yiyeceğim ya. Arkadaşlar ağladı ve bunun hatırına dostumuzu birinci yapıyoruz. Çok sinir oldum ben şu an. Adalet yerini bulacak. Let's fucking go. Bir yandan da kahvemi içeyim arkadaşlar. Canınız çekmesin. Çok lıkır lıkır içiyorum ama canınız çekmesin. Çekerse çeksin bana ne. <laughs> Şaka şaka. Hadi max hedefimiz arkadaşlar birinci olsun. Minimum hedefimiz ikinci olalım, tamam mı? Ya bakalım kaçıncı olacağız. Umarım birinci oluruz ve arkadaşımızı bir daha üzgün görmeyiz. İlerle bakalım yakışıklı. Seni akrep, seksi bacaklı akrep. Pardon akrep dedim. Neydi lan bu? Hayır geç geç. Saldırı mesafesi tamam güzel. Menzilimiz artsın.
Savunma okey abi. Biraz tank kasalım. Ha, bu arada arkadaşlar çıkan şeylere göre hasar da full kasabiliyorsunuz. Bilginiz olsun yani. Bu benim yanım ya bu oyunun en çok sevdiğim yanlarından biri bu arkadaşlar. Hani işte tank olsanız ve full AD kasabiliyorsunuz. Yani AD'den kastım AD demeyeyim. <laughs> LoL'den alışkanlık olmuş. Hasar kasabiliyorsunuz abi, anladınız mı? Gerçekten güzel ben. Mesela savunma kastım değil mi? Bak. Oo, ben bunu keserim bu arada. Sen gel bakalım şöyle. Atlayalım şöyle bakalım. Stun yedi. Lütfen öl artık. Ya bıraktım öyle. Takip ediyorum sadece arkadaşımızı. Eğlenceli bir oyun abi. Onu alma, onu alma, onu alma. Aldı. Neyse hiç sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar tankın olayı bu işte. Bu şekilde tankı tankla kesebiliyorsunuz. Gerçekten OP. Sen ne yapıyorsun kral? Ben savunmayı alayım da. Size ben takayım böyle birbirinize. Bak buradan iki kill çıkar belki. Bak tankım beni kesebilirsin belki de. Ah Garen. Sal beni. Vuruş falan çok hoş bence ya. Hadi adamı takayım şöyle. Tamam. Şuradan atlayayım sonra tekrardan. X'e stun yedi za. <laughs> Hadi bakayım. Abi ben neyim ya ben? Ben neyim abi ben? Cık, Allah'ım çıldıracağım ya. Ya bir de oyun şey yani anladınız mı? Hani oyun etkileşimini kullanmanızı istiyor. Mesela meteor geliyor. Adamı meteora bekliyorsun. Adam pat diye meteor ölüyor mesela, anladınız mı? O güzel bir şey. Hoş yani. Bu biraz daha oyun taktikselleştiriyor arkadaşlar. Çok hafiften böyle taktik diyemem de hani biraz daha renk atıyor diye de onu almam gerekiyor bir saniye hocam. Onu alayım sonra riske girip şöyle bir şey yapacağım. Burada bekleyeceğim. Hadi sene be kanka. Hadi be kanka. Ha, tamam. Kaçaman. Allah sanırım sanıza. Öldün kanka, hayırlı olsun. Yani 8 level'ım hani bir şey yapamazsın. Yani duruyorum mesela. Bakın şu an bıraktım arkadaşlar oyunu. Uzaktan böyle bakıyorum böyle. Bıraktım. İzliyorum sadece. <laughs> Bitti gitti. Evet. Yüzünüzü güldürdük mü? Sen sevindin mi lan? Tipe bak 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 bak. El kol yapıyor tipe bak. Eşek sıpası. Seni çok bilmiş hınzır. Son bir tane daha çekelim. Bayağı sağda arkadaşlar. Hani ne yapalım? Başka karakter kullanalım. Vulcan kullanalım. Vulcan pardon Vulcan. Bu da nasıl bir karakter bilmiyorum. Ben ilk defa oynayacağım bu arada. Ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Hani 15 dakika dedim. 17 dakika olmuş. 18 dakika olacak. Ya sardı yani. Üzgünüm arkadaşlar. Sardı için 18 dakikanızı çaldım. Ama sarmasaydı çalmazdım yani. Bilginiz olsun. Bu arkadaşlar umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Oynarken gerçekten ben çok keyif alıyorum.
Eğlenceli ya bu tarz oyunlar. Bence Brawl Stars'tan daha iyi arkadaşlar. Brawl Stars fanboyları lütfen beni linçlemeyin ya da fangirl'leri lütfen beni linçlemeyin abiler, ablalar. Ben sadece benim düşüncem bu yani, anladınız mı? Hoşuma gitti. Sevdim. Hani anime seven bir insanım. Anime izleyen de bir insanım zaten. Anime tarzında olması ve hafiften bir çizgi roman havası vermesi gerçekten benim hoşuma gitti. Umarım benim gibi düşünen dostlarım vardır. Düşünmeyen de varsa sorun değil. Abi de arkadaşlar videoyu bitirmeden önce lütfen bir like, bir yorum ve bir de bir subscribe çekerseniz gerçekten çok sevinirim. Sanırım ben bunu videonun başına söyleyecektim, söyleyemedim ya, unuttum. O kadar hani video çekmiyorum ki diyeceğim kelime unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse fucking go. Gel bak, sen gel bak. Oğlum gerçek Vulcan benim ha. Ha salak gerizekalı mal aptal. Ha, mal gibi kalırsın orada gerizekalı mal. Okey. Saldırı ver hoca. Kanka sen şimdi sen takıl orada kanka bak şimdi. Bu da hafif bir LoL'den Sion'umsu bir çar sanırım. İlk defa oynuyorum şu an arkadaşlar, bilginiz olsun. Tank olduğunu öğrendik ama. Şimdi biraz daha kutu bulursak çok OP olabiliriz. Umarım kutu vardır. Aman tanrım. Kutumuz ne yazık ki yok. Tamam, bunun hizasından böyle böyle gidersek sıkıntı olmaz. Ananı bacını tövbe yarabbim. Bu arada normalde küfür kullanan... Oğlum kim vuruyor bana oradan ya? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Oğlum bu ne? Oha pataküte pataküte pataküte. Bırak lan. Tank eritiyor manyağa bak. Lan git. Aa ben böyle bir şey mi varmış? Ben bunu bilmiyordum oha. Hayır, ben dışına biliyordum arkadaşlar burada. Yeni öğrendim. Hadi siz savaşın bakalım. Savaştan sonra direkt uçarım abi ben. Aralardan da alacağım yani. Ver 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 ver. Sersemletme şansı. Stun'ı koydum abi, çıkıyorum ben. Ha bu arada arkadaşlar bu 5 kişi oynayabiliyorsunuz. 5-5 hani 5v5 takım olaraktan. Bilginiz olsun. Tamam. Şimdi bak şimdi hop. Bu adam beni yırtır bu arada ya. Çok garanti yani abi. Can ver bana, can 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 can. Rostasıyla peşimde koşuyor. Ama adam beni kovalayamaz ki. Ver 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 ver. Aha, ver.
Ha, deniyorum bakalım hani oynayabildiğim kadar oynayayım abi. Çünkü çok sinir bozucu bir şey. Çok riskli bir şey yapsam, şunu şöyle alsam. Bunu şuradan böyle kaysam. Öldüm ya, garanti öldüm ben. Abi böyle <laughs> item alıp sadece şey yapabilirim arkadaşlar hani. Ya yapabileceğim bir şey yok ya. İkinci olduk. Böyle bir çarda yani iğrenç bir çar. Bir şey yapamıyorum. Oğlum çüş lan, 21 dakika olmuş anasını satayım böyle bir oyundan. Oğlum ne kadar sinir bozucu bir karaktermiş. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Oynarken ben gerçekten çok keyif aldım. Bir dahaki sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Demios. Adios. Adios Demios. Like atın, yorum yazın, bir de subscribe çekin bu kardeşinize. Görüşürüz. Oh yeah. Hadi kapan bakalım, 22 dakikacık. Bir saniye arkadaşlar. Hemen kapatıyorum. Bak şimdi. Bak şimdi nereden kapatıyorum? Kapanıyor mu? Kapandı.